Bir paralel kenarda köşeden çıkan açıortay ikizkenar üçgen getirir. Dikkatli ol. Alfa yazacaksın, alfa yazacaksın. Z kuralını yakalayıp aşağıdaki alfayı yukarıya çıkartmayı bileceksin. E böylece ikizkenarımız gelmiş bile. Bu ikizkenar üçgenin kenarları belli değil mi? Belli. E bu altı zaten burası. İkizkenarsa bu da altı. Yukarının toplamı da aşağıdan dolayı on dört. altısı bende varsa geriye sekiz kalmış olur. Açıortaylar arka arkaya çıktığı için doksan derece gizli. Hemen açı kodlayalım. A diyelim A, B diyelim B. Bir U kuralına göre iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen derece gelmeli. iki tane A B yüz seksen, birer tanesi o zaman doksan. E, üçgenin iç açıları yüz seksen ise A artı B doksan ise buraya da doksan gelmiş olur. Şöyle dümdüz gelelim. Dümdüz gelelim. Paralelliği bozmayalım. Ne paralelliği hocam diyorsan aha bu paralellik. Yani bunu buna paralel vermiş ya, bozmayalım. Bu şekilde dümdüz paralel olarak gelmiş olalım. Niye ısrar ediyorum paralelliği bozma diye? Çünkü Z kuralı var. Yan yatmış. Bunu görürsem bu A'yı ben buraya alırım. E bu A A ikizkenar verir. Benzer şekilde burada da B B ikizkenar verir. E o halde burada muhteşem üçlü çıkmış olur. Sen bu saatten sonra bence benim gibi A'larla B'lerle ispatlama bu işi. Otomatik olarak böyle iki açıortay kesiştiği anda çat. Ben hocamdan öğrendim doksan derece. E, dümdüz indi hoca aşağıya, paralellik bozmadan inerse de muhteşem üçlü getiriyormuş, ben de getireceğim diyebilirsin. Çok sık paralelken de sorgulanan bir şeydir bu. altı altı yaptık, bu da altı olmuş oldu muhteşemden. Bu dokuzu al buraya ver. altı varken sana üç kalmış olsun, cevapçıya gelsin. Neymiş? Açıortaylar A A B B isimlenmeliymiş. iki tane A ile iki tane B'nin toplamı U kuralından dolayı yüz seksen derece olacakmış. O halde A artı B doksan, iki tane açı artı B doksan. E son açıya kaldı yine doksan, o zaman yüz seksene tamamladım. E şimdi ben doksanı buldum ama buradan gitmeye gerek yok ki. Buradan gidebilirim. Gidemem değil. Giderim giderim. Gideyim mi? Gideyim. Şöyle geleyim. Dümdüz paralelliği bozmadan geleyim. Bir Z kuralından buraya da A diyebileyim, ikizkenarlık gelsin. Bir Z kuralından buraya da B diyeyim, ikizkenarlık gelsin. on beşi yedi buçuk yedi buçuk yazayım, yukarıya çıkayım paralel aralıktan bu yedi buçuk yukarıya çıksın. Bana dört buçuk kalsın. Bu doksan derece buraya geçsin. Burada muhteşem üçlü var. Burada doksan çıktı. Yine muhteşem üçlü olur. Çünkü bu B zaten Z kuralından yukarı çıkabiliyor. E bu A da Z kuralından yukarı çıkabiliyor.
Burası da dört buçuk. Yine muhteşem üçlü doksandan çıkıp böldüğü için burası da dört buçuk. dört buçuk buradan. Muhteşemdeki yedi buçuk da buradan buraya. dört buçuk artı yedi buçuk etti sana on iki. Ne yaptım? Zorladım. Ikındırdım soruyu. Perişan ettim. Gerek var mıydı? Bence yoktu. Hani girdim oradan bir doksan gösterdim sana. Devam edeyim dedim. Aslında hiç lüzum yok. Şöyle yapıp A A deyip bir Z kuralı ile yukarıya çıkıp bu A'yı buraya taşırsan, şuradaki B B olsa, buradaki Z kuralı da bu şekilde çıkarsa B B ikizkenar. Burası X oluyorsa burası da X olur. üç varken geriye X eksi üç kalır. Bu X'imiz karşıya gider. Burada A, burada A varken yine ikizkenar olur. Dolayısıyla bu X olursa bu da X olacakmış. Şimdi burayı nasıl X yapacağım ki ben? Düşünüyorum X nasıl yapabilirim burayı? E zaten X var. O zaman eksi üç yok eden bir şey lazım. Artı üç. Ha, ne oldu? Bunlar birbirlerine eşit çıktılar. Nasıl eşit çıktılar? Toplayınca x, x eşit olması gerekiyordu. Eksi üç artı üçü götürünce x oldu burası. Demek ki neymiş? Bir paralel kenarda açıortay çıkıp başka açıortayla kesiştiğinde arta kalan bu parçalar birbirlerine her zaman eşit çıkıyormuş. İspatladık az önce. Gördün. E şimdi cevabı verelim. Bu on beş ise buranın da on beş olması gerekir. Al sana on beş. Onu, bunu, şunu topla on beşe eşitle. X eksi üç artı üç artı üç eşittir on beş. X eksi üç ile üçleri topladım ama birer tanesi gitti zaten. X artı üç on beş oldu. X'imiz on iki olarak yine gelmiş oldu. Bu kadar. Açıortay görünce isim vermek lazımmış. A, A, B, B demek lazımmış. iki A ile iki B'nin toplamı U kuralıyla yüz seksen derece gelebiliyormuş. iki A B yüz seksen olursa bir tane A artı B doksan geliyormuş. Üçgenin iç açılarında A ve B doksan ise yüz seksene gitmek için son doksan buraya kalıyormuş. on iki, on altı burası yirmi. Şöyle bir ortaya gelsek. Ortaya gelmek istemiyorum gerçi. Paralel çizmek istiyorum sadece. Paralel çizersem Z kuralından A gelir. İkizkenarlık olur. E, Z kuralından B gelir. Şuradaki B buraya zıplar. E, burada da B B ikizkenar olur. Dolayısıyla yirminin olduğu yer böylece on, on, muhteşem üçlüden buraya da on gelmiş olur. E zaten bu onu al, aha da buraya ver. Cevap on olmuş oldu. Bu kadar. Başka yoldan. Tabii ki hemen. Bence biraz daha güzel olabilir. İkinci bir yol biraz daha güzel olabilir. Güzelini sona bırakmış olabilirim. Buralara A, A dedim. Z kuralı dedim. A. İkizkenar çıktı. X oldu. E şimdi burası da B, B. Z kuralından yukarı çıktım. B. Bu X'i aldım. Buraya verdim. B'ye B ikizkenarından buraya X verdim. İki tane X'i yukarıdan aldım, aşağıya verdim. İki açıortayın kesişiminin doksan olduğunu sürekli ispatlıyorum ama az önce de soru başında da ispatladım. Rahatlıkla koyabilirim. Buradan da on iki, on altı, yirmi. iki x eşittir yirmi, x eşittir on. Bak iki tane yol verdim. Rica ederiz. Efendim ne demek? Görevimiz. iki x eşittir iki x yazmışım. Tövbe estağfurullah. X eşittir on.
Buraya A demiş olsam buralarda A olurlar. Aldım hepsini aşağıya. Siz üç A oldunuz dedim aşağıda. E şimdi nerede paralellik? Orada benzerlik. Paralellerin birbirine oranı neresi için konuşuyorum bu arada? A B K üçgeni için konuşuyorum değil mi? Bu üçgende kısa bölü uzun. Yani paralellerin oranı A'nın üç A'ya oranı eşittir. X'in tamamına oranı şöyle biraz daha x artı on iki. X bölü x artı on iki. Ne yazdım? Benzerlik oranı yazdım sana. Pat küt dedim. İçler dışlar üç x eşit x artı on iki. Al bu tarafa iki x on iki. O zaman x buradan altı. Ne lazım? X lazım, C olur. E C'ye K diyen iki katını D E'ye iki K yazacakmış. O zaman üç K'yi aşağıya yazarsın. Ve burada bir kelebek yakalayabilirsin. Bu kelebeğin üstü iki K gelmiş, altı üç K gelmiş. O zaman iki M buraya desen üç M buraya diyeceksin. otuz demiş B D'nin tamamına. Şuraya otuz demiş. O zaman beş tane M otuz olduğuna göre bir M altı olur. X'in olduğu yer üç M olacağı için, olduğu için daha doğrusu X'imiz üç M iken M de altı iken altı kere üçten on sekiz sorunun cevabı olur. Şimdi ben sana desem ki bunun bütün alanı yüzmüş. yüzün yarısı bu ikisi elli. ellinin yirmisi zaten yukarıdaysa soruda vermiş. otuzu aşağıya kalır deyip üç beş saniyede işaretlesem ne olur? Güzel olur. Söylediklerim doğru aslında. Ama senin için tatmin edici olmaz. Benim için de sana ayıp etmiş olurum böyle birazcık. Hani çat çat soruyu çözüp böyle mantık açıklamadan değil mi? Yakışır mı bana? Yakışmaz. Ben güzel güzel açıklayayım soruyu sana. Şöyle bir yatay çizgi çekiyorum. Bu yatay çizgiyi istediğim yerden çekmeliyim. Şöyle tam P'den geçsin. Tamamdır. Şimdi bizim bir tane kuralımız vardı. Diyordu ki kuralımız. Bir paralel kenarda oluşan üçgen bütün alanın yarısıdır diyordu. Nasıl söyleyebiliyordu bunu? Böyle çekiyordu. Bir paralel kenar oluşturup A A. Böyle bir paralel kenar yarısı buradan B B. E şimdi ne oldu? Bunun içinde bir tane A ile B oluştu. Sil bu ortadaki çubuğu. Burası A artı B olduğuna göre, bütün alanda iki A iki B olduğuna göre iki A iki B'nin yarısı ne? bir A bir B. İşte ben de üçgenin içine bir A bir B koymuşum. Demek ki gerçekten yarısıymış. O zaman şunları atalım çöpe. Buraya yarım yazalım. Paralel kenarın yarısı. O halde gel bakalım bunun içinde oluşan üçgenin aynısından ben sana burada paralel kenar oluşturmamış mıyım? Oluşturmuşum. Onun yarısı buradaki sarı üçgen değil mi zaten? Evet, üstteki paralel kenarın alanı yarısı bu üçgen zaten. Şimdi alttaki paralel kenara gel. Bu oluşan paralel kenarın alanının yarısı da bu üçgen.
E ne oldu şimdi? Yukarıda oluşan paralel kenarın alanının yarısı mavi, buradaki sarı üçgense. Bütün şu aşağıdaki büyük olanın yarısı da sarı üçgense o zaman tamamının yarısı bu ikisi olur. E tamamı yüz olduğuna göre yüzün yarısından sarılar elli olur. Sarılar toplamı elli. Sarının bir tanesi yirmi olarak soruda verildiğine göre o yirmiyi ben hesaptan düşerim. otuz cevabını söylerim. Üçgenin alanı lazımmış. Üçgenin alanı için öğrenci hemen analizini şöyle yapsın. Tabanım var mı? Var. Bir tane tabanım var. Bu taban olarak seçilse belli değil. E bu da belli değil. Sadece bu belli. O halde burasını taban olarak alıp burasını da yükseklik olarak almalıyız. Yani sekize ait bir yükseklik çizmeliyiz. Bu yüksekliği bulursak soruyu bitiririz. Çok güzel bulalım o yüksekliği seninle. Şuraya alfa diyelim. Çok güzel bir yan Z. Seni alıştırmaya çalışıyorum. Gördüğüm her yan Z'de soruda denk geldin mi bilmiyorum, göstermeye çalışıyorum. Bak bak. Şöyle bir yan bir Z var. Bu alfa istediği gibi buraya rahatlıkla gelebilir. doksanı var. Şimdi bak alfa var, doksan var. Buraya beta yazarsam eğer. Alfa var, doksan var. Buraya da beta yazabilirim. Bu üçgenlerin açıları aynı geldi. E hocam açılar aynı geldi de bunlar benzer mi eş mi? Yani tabii ki açılar aynı olunca eş olmuyorlar hemen, sen de biliyorsun. Hemen atlayıp aynı üçgen bunlar denmez. Denmez. Hmm. Şimdi bu doksanın karşısında kim var? Paralel kenarın kenarı. Bu doksanın karşısında ne var? Paralel kenarın kenarı. Gerçekten eş oldular. Bütün açılar aynı iken ortak bir kenar çıktı. Bu da eşlik demektir. O halde ben bu üçgenlerin eş olduğunu biliyorsam alfanın karşısında üç varsa bu alfanın karşısında da üç gelmesi gerekir. Hmm. Üçgenin tabanı sekizdi, yüksekliği de üç çıktığına göre o halde şöyle diyelim önce, aklında kalsın bak, güzel bir bilgiydi bu. Taralı alanlar eş diyelim. Böylece üçün nereden geldiğini söylemiş olayım sana. Şimdi üçgenin alanı için taban çarpı yükseklik bölü iki diyeyim, soruyu bitireyim. Yani on iki gelmiş olur. Bir paralel kenarda kenar üzerinde seçilen bir noktanın karşı köşelere birleştirildiğinde yarım alan oluşturduğu doğrudur. Doğrudur. seksenin yarısından burası kırk yapmalıdır. Bu kırkı da eşit iki parçaya böldüğü için yirmi yirmi diyebilirsin. Şimdi bu kırkın nedenini araştıralım. Şöyle gelsem A A olur. Çünkü oluşan paralel kenar yarım yarım bölünüyor. Buraya B desem paralel kenar iki B'dir. B B bölünüyor. Demek ki bu üçgenin içinde artı B var. E, sistemin içinde iki tane artı B var. Dolayısıyla bunun hepsi seksen olursa iki A iki B seksen olmuş demektir. E, bu da bir A bir B olduğu için kırk yapar. kırk yapar diyorum. Evet. Hız Yayınları'nın kırkıncı yıl dönümü baydı bu da değil mi? Tamam, şurası kırk yapıyordu. Niye yirmi yirmi oldu? Çünkü eşit taban eşit alan demektir. Şurası da yirmi, burası da yirmi. Cevap bu şekilde yirmi olarak çıkmış oldu.
E hocam yüksekliği çok absürt bir yere çizmişler. Şöyle çizseydik otuz altmış doksan üçgeni oluşacaktı diyorsan çok güzel söylüyorsun. Söylemiyorsan da inşallah öğrenirsin en kısa sürede. altmışı niye verir değil mi bize? otuz altmış doksan oluşsun diye verir. otuzumuzu yazalım. doksanın karşısı on, otuzun karşısı yarısı beş. altmışın karşısı beş kök üç. Al bu üçü ver buraya. Kenarı topla dokuz yaptı. Geç karşıya dokuz oldu. Paralel kenarın alanı neydi? Evet doğru söylüyorsun. Taban çarpı yükseklik bölü. Bölüsü yoktu değil mi? Yemiyorsun değil mi? Hı. Sık sık yokluyorum böyle yiyecek misin diye. Bölü iki yok, o üçgende var. Paralel kenarlar taban çarpı yüksekliktir. E hocam taban on, yükseklik yok. Şuradan bir yükseklik çeksek bulur muyuz? Buluruz, çok da kolay buluruz. Hiçbir sıkıntı yok. Sorunun çözümüne beş on saniyemiz kalmış. Bitmiş. Ama gerek yok ki. Neden gerek yok? Tabanı burası olarak da alabilirsin. Burası kaç? dokuz. Hani şöyle devirdiğini düşün ya da yandan baktığını düşün. Yani kamerada ters bakıyormuşum gibi görünebilir belki sana ama sen belki tersine geliyorsa şöyle bakmış ol yani, fark etmiyor. Bir şekilde kafanı çevir bak ya da paralel kenarı yan yatırdığını düşün böyle. E bu dokuz yere bu şekilde kapaklandığında burası dokuzdur. E bu beş kök üçte yükseklik olarak inmiştir zaten. E yine taban çarpı yükseklik. Yani bu yüksekliği çizmene aslında lüzum yok. dokuz kere beş kök üç dersen kırk beş kök üç cevabını vermiş olursun. dokuz çarpı beş kök üç. Bu kadar. E C'ye K, D E'ye üç K. Şurası A, burası üç A. Yukarıdan aşağıya topla. dört tane A. Hocam benden kaçmaz. Hep siz mi göreceksiniz? Bu sefer de ben gördüm bu kelebeği. Şöyle yukarıdan aşağıya sorunun müthiş hamlesini, harika hamlesini yapıyorum. Yani yok böyle bir hamle. Bir taşla iki kuş. Yani neden iki kuş söyleyeyim sana. Bu yüksekliği çizdiğin zaman aslında bu üçgenin yüksekliğini göstermiş oluyorsun. Zaten bu üçgenin alanını sorduğu için burada doğru hamle yapmış oluyorsun. Paralel kenarın alanını da verdiği için aslında paralel kenarın da yüksekliğini göstermiş oluyorsun. Yani o yüzden bir taşla iki kuş. Müthiş hamle, güzel hamle. Rica ederiz ne demek, hemen hallediyorum. Paralel kelebeklerin oranı, burada kelebeklerin oranı hemen konuşalım. üç bölü dört. Yani burası üç H olsa burası dört H olur. Paralel kenar alanını yazıyorum. Taban çarpı yükseklik bölü yok. Tabanımız dört A, yüksekliğimiz yedi H. dört A çarpı yedi H eşittir yüz on iki. dört kere yedi yirmi sekiz yaptı ama bence gerek yok. yedi ile yüz on iki sadeleşiyor diye biliyorum ben. bir kere yedi, yedi kaldı dört, iki, altı. Evet kırk iki. on altıymış. O zaman şunlar sadeleşti. on altı verdi. dört A H on altı oldu. Şimdi ne lazımmış bir bakalım. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden bu üçgen lazımmış. Şimdi bu üçgenin alanı için geldim. Tabanım dört A, yüksekliğim dört H bölü iki. dört kere dört on altı bölü iki sekiz A H lazım bize. A H buradan kaç belli? dört tane A H on altı ise A H buradan dörttür zaten. dört yaz, dört kere sekiz otuz iki. Sorunun cevabı Denizli oldu.
Aman yarabbi, sorunun güzelliğine bir bak. Yani sınavda öğrencinin karşılaştığında bu ne deyip gardını düşüreceği bir soru olabilir. Ama aslında kolay bir yöntemi var. Bu tarz sorular ilk bakışta insanın üzerine üzerine gelir. Ama yöntem bulunca da çok kolay olurlar. Hemen bakış açımızı geliştirelim. Şöyle bir bakalım. Burada toplamda altı tane paralel kenar var. Bu arada sistemin tamamı birbirine eş paralel kenarlardan oluşmuş. Küçük küçük paralel kenarlardan. altı taneyi tam köşegen boyunca böldüğü için, ortadan böldüğü için üç tanesini burada kullanmış demek ki. Burada üç adet paralel kenar var. Şimdi başka bir şey göstereyim sana. Şöyle bir bak. dört kere ikiden sekiz tane paralel kenar da burada var. sekiz paralel kenarın tam ortasından bölündüğü için dört tane daha getirdiğini söylerim. Burada zaten dört tane hazır paralel kenar daha var. E şimdi şurada bir tane yarım paralel kenar var. Gördün mü? Ortadan bölmüş. bir bölü iki dedim artı. Son olarak bir tane aşağıda var, onu da unutmayalım. Burada dört, dört, sekiz, üç, on bir, on iki. on iki tane paralel kenar tam, bir tane de yarım var. Bunların toplamı alan olarak elli getiriyormuş. Yani şöyle yapalım. Bu kadar paralel kenar var. Bu kadar paralel kenar var. Eşittir elli tane. on iki kere iki yirmi dört, bir daha yirmi beş. yirmi beş tane paralel kenar bölü iki pat küt karşısında iki kaldı. İçler dışlar. Paralel kenarımız iki kere ikiden dört olarak alana sahip. Bir tanesi dörtlük alana sahipmiş. Sistemde sekiz kere altı kırk sekiz tane paralel kenar var. kırk sekiz tane paralel kenarın hepsinin alanını istiyor benden. Bir tanesinin alanını dört olarak ben bulmuşum zaten. dört tane kırk sekizden sorunun cevabı yüz doksan iki olur.